Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alptuğ'la Roblox Brokhaven oynuyoruz. Dur ben şunları bir sileyim. Bak Alptuğ Eymen gibi yapma bak. Videomu sonradan izlersen bak Ege yazmış şimdi kafanı. Kıracağım seni. Niye Ege yazıyorsun dur. Baltamı çıkartayım evet. Beni zaten eski Brook Brookhaven'cılar bilir. Şunu alayım bak. Dur yanlış. Yanlış tuş. Yanlış tuş gel buraya. Binelim. Ben Aga bir dur aga. Şu kaza yaptık. <laughs> Git Allah. Allah'ın için Alptuğ ya. Ne yapıyorsun? Tır yanmıştın tırı. Allah'ım ben gidiyorum ya Rabbim. Ya Rabbim bu. Ben şuradan kaçar. Burada balık tutacağım. İyi. Burada balık tutulmaz. Göl kenarına gidelim hemen. Atım da. Dur. Polistim ben gençliğimde. Hop. Arttır. Yine iki yüz. Yanlış yedik. E ben hmm, hızlı gitmiyor ama. Evet, balık tutma yeri. Hocam balık. Hocam balık yok burada hocam. Hocam balık yok. Karşı kıyıya yüzüyorum. Hocam buradan eve alabilir miyiz?
Tıkla Robux lol. Robux lol. Keşke Robux'um olsaydı. Hocam attım hocam. Ne tuttun? Aa tekne yat. Alayım şuradan bir tane kiralayayım bir aylığına. Burada gizem mizem bir şey var mı? Hi. Çık. Ben buradan şey yapayım. Kaptan kaptan. Kaptan. Ne zaman süreceksin ha? Sürüş yukarıda yukarıda. Alo. Biz aşağıda oturuyoruz ya. Burası da değil. Neresi? Heh. Kaptanımız Ege konuşuyor. Bu araç bozulmuştur. Geri dönüyoruz. Alptuğ bu arada kayboldu. Herhalde kaza sonucuyla ben böyle balık tutarım. Hocam kumun altında bir şey var mıdır? Şöyle eşeleyelim. İye, iye. Eşele, eşele, eşele. Başa gelmeyin. Dur. Eğer şöyle eşele, eşele, eşele hocam. Çıkar bir yerden hocam. Bak şöyle. Aa, aa. Balık geldi bakın. Balık elimde şu an gösteriyorum hemen. Elimde cupcake çıktı. Elimde cupcake çıktı. Dur şunu satayım. Elimde cupcake çıktı ya. Cupcake. Dur şuradan bir tane daha alayım bari. Bu sefer de inşallah cupcake çıkar. Eşele eşele eşele. Eşele eşele eşele. Eşele eşele eşele. Eşele eşele eşele. Eşele. Bu sefer de milkshake çıktı. Yeşil milkshake. Tadı bir harika. Yeşil milkshake. Tadı bir harika. Alptuğ bunu izliyorsa yeşil milkshake tadı bir harika. İnşallah balık tutacağım. Hadi geldi bir tane neymiş bakalım. Evet bu sefer de böyle bir sandık çıktı. Ne bu? Hocam ne bu? Dur bunu bir evime götüreyim ben. Acayip bir şey. Evime ışınlayalım, ışınlanalım. Burası.
Evet. Evime geldik arkadaşlar. Buraya bir koyalım. <clears throat> Koyduk. Bakın. Bunda bir gizem var. Bu gizemi ben ilk defa görüyorum yani. Bak şurada bir şey var. Şunda neydi? Havaalanında bir gizem varmış. Valizimizi alalım. Şunları bırakalım. Bu kalsın. Havaalanına girelim. Driftçi ya, driftçi. Driftçi. Kızım ne yapıyorsun kızım? Daha üç yaşındasın sen. Motosikleti nasıl kullanıyorsun Allah Allah. Evet. Bakın şurada bir gizem var. Buraya yani insan bunu niye yapar? Bak burayı niye yapar? Tamam burayı anladım da yukarısını niye yapar? Allah rızası için değil. Yorumlara yazın. Şuraya bakın ya. Bak. Ben buradan böyle üzerine atlarım. Bundan şöyle atla çıkabilsem. Üzerinde bir şey mi var? Evet. Herhalde orada. Aha. Burası cam. Burası neresi? Bu burası mı? Bakayım. Allah Allah. Bunda bir şey var. Şu yeni güncelleme geldi. Onu göstermeye çalışıyorum. Burada eş gibi şey vardı. Ama kaldırmışlar.
Allah Allah. Neyse. Evet. Ne diyor? Şuraya inelim. Şurada bir dondurma alalım. Vanilla. Sade yok mu? Çikolata alalım. Alptuğ yukarı çıktı, beni görmedi. Bak sürpriz yapacağım ona. Polishaneye gidiyorum. Bak. Şunu aç. Of. Şöyle. Şeyimi değiştireyim bak. Nasıl yanacak? Ödü kopacak. Hı. Hı. Evet. O şimdi şansım. Ay bir kandıralım bunu güzel. Güzel bir kandıralım. Güzel bir kandıralım. Eşini şöyle şaşırsın. Güzel bir kandıralım. <laughs> Döveceğim yazmış. Seni döveceğim yazmış, kaç. Kaç şuraya kır. Dırın dırın dırın. Yeni gizem bulundu. Ee, arkadaşlar. Yeni gizem bulundu. Nasıl? Nasıl yani? Dur. Gel. Nasıl oldu?
Nasıl oldu o ya? <laughs> Yani arkadaşlar nasıl oldu? Dur bir daha deneyeceğim. Ya Alptuğ sen de zorlasana ya. Zorla. Allah Allah. Nasıl yaptım onu demin ya? Çukur kazalım şuraya. İyice uydurdum ama çekitle böyle gır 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 gır. Ya, ya. Şöyle şöyle kırak kırak kırak. Kırılmıyor da. <laughs> Alptuğ sen de bir ele atsana ya. Bir daha ol şöyle. Şöyle bir orada bir yere takıldı, ışınlandım. Kaç. Kaç. İyi, gel. Sakın gelmesin. Şimdi e, hemen girir arkadaşlar. Oyuna polis olur o. Biliyorum, saklanın o. Aa, buraya da kapatmışlar. Bulsun arabayı. Arabayı çalın. Ar Arabayı çaldık. <laughs> Gidiyoruz. Eymen'in arabasını, ay Alptuğ'un arabasını çaldık. Herhalde bu e, ak aklı yok herhalde. <laughs> Şey konvoy yapıyoruz. Arkadan ateş ediyor. Eyvah. Ayva yedik. İn abi in. İn abi. Bu da beni takip ediyor. Çoğulu ama sen. Sen bir akıllan. Ondan sonra gel sen gel. Gel.
<laughs> Yeni olay çıktı. Suçlu suçluyu yakaladım. Nasıl oldu? Adam mı Türk mü bilemedim valla. Alptuğ ben bu adamı yakaladım, sen arkamızdan vuruyorsun ya. Ayıp ama. Gel. Gel gel gel. Ama çok oldu ama artık. Gel gel. Buraya şöyle. Şöyle. Dur, bankayı koyacaktı. Yanlış yer. Yanlış yere gittik.
Kaynanasını sevmeyen.
Ve uçalım. Ben şuraya girelim. Şöyle. Şu kartam kartal. Şunu çıkart. Çıkart. Çıkartma. Tamamdır. İlla dur, kredi kartımı almamışım. Alayım. Kredi kartı neredesin? Nerede ya bu? Allah Allah. Hı. Bura. Uyu parayı aldık. Bir de şuradaki kasayı patlatak. İyi bir para çıkartak.
Gittikleri yerin tuvaletlerinde fotoğraf çektirip yayınlayanlar var. Tuvalet, tuvalet ya. Tuvalet yani.
Hı. Bayağı bir şey oyduk yani.
Telefon telefon sosyal medyada.
Hop. Şuradan gittik. Buradan çıkalım. Aynı yerden çıktık. Ama kaçtık. Hop. Buraları da biliyor Alptuğ. Dönüp duruyoruz. Gelir Alptuğ. Bir yer yeri. Başka soyulacak yer kaldı mı? Ha şuradan benim kargoyu alayım. Oo güzel. Evet. Şöyle bir şeyimizi bakalım. Dur ki dışarıda köfteler yoktu değil mi? Nereye çıktım ben şimdi? Hmm. Aç aç. Aç. Hı, şöyle açılıyor. Şunları.
Öyle yanmaz bu. Bine getirelim. Yanıyor mu? Bakalım. Aa dostlar yanıyorum. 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 Söndürün, yanıyorum. Oh söndüm. Eyvah. Yangın tüpünü kalk. Çabuk. Fışık. Şık. Fış, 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 fış. Bitmiş. Bitmiş. Dibinde kalıyor. Söndürdük. Şık. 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 Aa benim şey vardı. Benim şey vardı. Onu da çıkayım bari. Kitaplar. Dur, kitaplar da değil. Hı. Şu kardeşim e, buna poğaça sürmüştü de. Şunu şöyle temizleyeyim. Şuraya bomba koyalım. Hı. Şöyle güzelce temizlensin. Tamam. Parayla şöyle dans, dans edelim. Havalı olalım. Şöyle tipi tipi tipi. Ya pıtı pıtı pıtı. Kıvır kıvır. Paraları çaldık, dans ederek gidiyorum. Pıtı pıtır pıtı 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 pıtır dans et. Tı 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 tı. Ağzımla şarkı yapıyorum. Tı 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 pıtır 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 bu bu pıtı pıtı bu pıtı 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 bu pıtı pıtı da. Ve sonra da böyle gezelim. Sonra şöyle bım bıp bıp bır bı. Bıp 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 bıp. Ne güzel zıplıyorum. Şöyle kavur kavur. Sıkıldım. Şunun ben sürünüyorum. Yılanım. Geri. O o. Sinek. Kenara otur, şöyle oturarak diyorum. Evet, yanlış tuş. Bu da Ne güzel ama. Güzel. Hop dans et dans et. Onu da pıtı pıtı. Ters dakika bak. Ne, ne kadar yetenekliyim hop. Ama basketbolda yetenekli değilim bak. Ters takla atarak ee, basket atabileceğim mi bakalım. Bakalım. Hop. Hocam ee, basketbol sahası nerede? Heh, burada. Şimdi şuradan bir top alalım. Buradan basket. Bu dans etmeyi bırak. Hocam basket atar mıyım? Atamadım hocam. Adam le Öğretmenim LeBron, LeBron, LeBron James, LeBron James. Ne atamadım LeBron, LeBron James, LeBron. Skor. Şu yapamıyorum şu. Şu, dur. Şu. LeBron. Uy. Oh be, arka tahta. Ne arka tahta? Ya arka tahta yetti gari. Kanka hadi at. Kanka at. Allah'ım ya Rabbim la şülallah. Arka tahtaya vuruyorum. Ha, jant. Jant ne demek? Jant. <laughs> Bu sefer de janta başladım. Arka tahta. Arka tahta yetti gari. Jant. Arka tahta dedi. LeBron. Dur. Şunu bir kapat. LeBron. LeBron. Oldu mu? Skor LeBron James. Nereye gitti o? Oyun buga girdi. Uy orka. Oh be. Alptuğ nerede Alptuğ? Üp. Jant. Ya benim boyum ne zaman uzayacak? Bak. İkide bir bug. Bug atıyorum bak. Bu. Bak. Hep ya. Kendimi biraz şutlatayım şöyle, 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 şöyle. Şöyle oh, oh.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda hoşçakalın ve bay bay.